Bu videoda Zirve Nova iki nokta sıfır programında parçalı e-defter oluşturma işlemleri anlatılacaktır. E-defter oluşturma ve gönderme işlemlerine başlamadan önce doldurulması zorunlu alanların kontrol edilmesi gerekmektedir. E-defter oluşturma ve gönderme işlemlerine başlamadan önce ana kullanıcınızla Zirve Nova'ya giriş yaparak admin işlemleri firma sayfasına giriş yapılır. Firma kartına e-defter mükellefi evet seçimi yapılmalıdır. Ardından firmaya giriş yapılarak firma bilgileri, şube bilgileri sayfasında adres bilgisi, telefon bilgileri ve faaliyet bilgileri alanlarının doldurulması gerekmektedir. Fişlere yevmiye numarası vermek için fiş sırala butonuna basarak başlangıç tarihi, bitiş tarihi ve başlangıç yevmiye numarası yazılarak kaydet butonuna basılır. E-defter gönderimlerinde yevmiye kayıtlarının Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından belirtilen formata uygun olarak hazırlanabilmesi için fişlerin ödeme şekli, fiş bölme, fiş birleştirme işlemlerini genel muhasebe fişler alanından yapabilirsiniz. E-işlemler, e-defter işlemleri sekmesine giriş yapılır. E-defter hazırla butonuna basılarak parçalı e-defter hazırlama işlemlerine başlanır. Parçalı e-defter oluşturma işlemleri için defter bitiş gününü böl butonuna basılır. Başlangıç tarihi fiş işlemlerinden kontrol edilerek pasif olarak gelmektedir. Bitiş tarihi, başlangıç ve bitiş yevmiye numarası alanları defterin parçalı olarak gönderimi için aktif hale gelir. Defterin bölüneceği tarih veya yevmiye numaraları seçilerek ekrandaki bilgilerin doğruluğu kontrol edilir. Ardından e-defteri oluştur butonuna basılır. Defter için kuyruğa eklendi durumu görüntülenir. Listeyi yenile butonuna basılır ve imzasız defterler oluşturuldu durumu görüntülenmelidir. Oluşturulan defterlerde dosya X M L hatası varsa, şema hatalı, sistem kod hatası varsa, oluşturma hatası, dosya tarih, V K N, fiş numarası kontrolleri hatası varsa, şematron geçersiz durumu görüntülenecektir. Hata dosyasını aç butonuna basarak gelen hatalar görüntülenmektedir. Fişlerde düzeltme yapılarak defter tekrar oluşturulmalıdır. Defter imzalandı durumu için mali mührün bilgisayarınıza takılı ve çalışır durumda olduğundan emin olduktan sonra dosyayı imzala butonuna basılır. İmzalama sırasında mali mühür çıkarılır veya bağlantı kesilirse imzalama hatası durumu görüntülenir. E-defter imzalama ekranında mali mührü oku butonuna basılır. Mali mühür şifresi girilerek ekranın altında yer alan E-defteri imzala butonuna basılır. E-defter dosyaları başarıyla oluşturulmuştur.
İkinci parçayı oluşturmak için tekrar e-defter hazırla butonuna basılır. Defter bitiş gününü böl kutucuğu işaretlenir. Defterin bölüneceği tarih veya yevmiye numaraları seçilerek ekrandaki bilgilerin doğruluğu kontrol edilir. Ardından e-defteri oluştur butonuna basılır. Defter için kuyruğa eklendi durumu görüntülenir. Listeyi yenile butonuna basılır ve imzasız defterler oluşturuldu durumu görüntülenir. Mali mührün bilgisayarınıza takılı ve çalışır durumda olduğundan emin olduktan sonra dosyayı imzala butonuna basılır. E-defter imzalama ekranında mali mührü oku butonuna basılır. Mali mühür şifresi girilerek ekranın altında yer alan e-defteri oluştur butonuna basılır. E-defter dosyaları başarıyla oluşturulmuştur. Gönderilecek olan tüm parçalar için aynı işlem tekrar edilir.